Farkında mısın? Bize ait cümleler kurmaktan ne kadar da aciz kaldık son günlerde. Bırak seni seviyorum demeyi, bir günaydını bile çok görür olduk birbirimize. Tükenen sevgimiz mi? Yoksa, yoksa dilimiz mi varmıyor? Ne sen bana iyi misin diyorsun, ne ben sana bir günaydın. Bıçak açmıyor ağzımızı, farkında mısın? Yavan kelimelere başvurmamız sebepsiz değil. Saçlarını bile taramıyorsun eskisi gibi. Benimse içimden gelmiyor tıraş olmak. Eskiden daha zili çalmadan açardın kapıyı. Kokunu ta aşağılardan duydum derdin. Özledim derdin. Kısar gözlerini, ya sen, ya sen derdin. Öylece sarılıp kalırdık kapı eşiğinde. Of! Kaç gecedir koltuğun bir kenarında uyuyup kalıyorum. Romatizmalarım öyle arttı ki üstelik. Adeta kar yağıyor geceleri sol omzuma. Sana ilaçlarımın yerini korkudan soramıyorum. Ya cevap vermezsen, ya git kendin al dersen. Korkuyorum işte. Sevginin tükendiğini bilmekten korkuyorum. Dün ilk defa kahvaltı etmişsin beni kaldırmadan. İlk defa çayı dün soğuk ve şekersiz içtim. Kaç zamandır adımla seslenmiyorsun bana. Adım ürkütüyor seni. Sen ayrı odadan kalkıyorsun, ben ta uçtaki odadan. Bir suçlu gibi öne eğip başımızı öyle geçiyoruz birbirimizin yanından. Yok yok, bu böyle olmayacak. Ya sen aç kıza telefon ya ben. Yok, bu böyle olmayacak. İstersen oğlanları sen ara. Seni onlar daha bir severler. Kısaca ya ben gideceğim ya sen.
Belki de bir zaman ayrı kalırsak, kim bilir, belki de özleriz birbirimizi. Bu günleri hiç düşünmeden o hoyrat, o pervasızca harcadığımız aşkımıza nasıl muhtacım, nasıl bilemezsin. Olsun, bir müddet yemeği dışarıda yerim. İlaçlarımı masanın üstüne geceden dizerim. Parmağıma ip bağlarım falan. Ya da istersen ben gideyim de nereye? Of of. Galiba yaşlanmamalı insan. Yoksa suç erkek olmakta mı? Ne yaparım bir başıma? Yok yok, sen git kıza istersen. Bir tabloyu meydana getiren iki unsur gibiyiz. Senin vurdum duymazlığını benim aksiliğim tamamlıyor. Dün o filmi seyrederken ağladığını gördüm. Sanma ki fark etmedim. Sanki ikimizin son dönemi. Ne kadar açığa vursak da öfkemizi, gem vuramasak da alışkanlıklarımıza, demek ki bazı şeylerin çok geç anlaşılıyormuş önemi. Bir ara gözüm takıldı saçlarına karışmış aklara. Benimse kış çoktan oturmuştu şakaklara. Hatırlar mısın ilk yemeğe çıktığımız günü? Nasıl da elim ayağıma dolaşmıştı hani. Hatırlar mısın bu berbat halime bir mecal kalırcasına güldüğünü? Şimdi ise bak, yüreğimiz bir mecal. Dağ başı yalnızlıklarına mahkum ettik birbirimizi. Ne zaman biter bu suskunluğumuz bilmem. Ya bir ölüm anı çığlığıyla. Sahi, sahi ben ölürsem ağlar mısın? Bana, bana hiç sorma. Düşünmek bile acıtıyor içimi. Cam kesiği ağrılara gark oluyorum. Hem benim bildiğim galiba, galiba önce erkekler ölür. O zaman da sen kalacaksın yapayalnız. Ne yapar, ne edersin bu koca şehirde? Kim getirir her sabah o çok sevdiğin fırın ekmeğini? Kim sular bahçeyi? Kim budar yedi verenlerini? Ve kim koyar sen daha uyanmadan yastığına en güzel gülleri?
Zor değil mi? Yaşamın en zor tarafı işte. Kolay değil alışkanlıklardan bir an için vazgeçmek. Zaten, zaten benim bildiğim tek alışkanlığım da sensin. Yok yok, senden vazgeçemem. Zaten benim bildiğim ilk erkekler özür diler. Daha bir yakışıyor gibi seni seviyorum demek erkeğe. Yok yok, bu sabah kalkınca ilk işim sana sarılıp ve hiç yüksünmeden ve kırılganlığı bir yana atıp seni seviyorum demeliyim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Günaydın, günaydın, günaydın bir tanem.